Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Eymen?
Rastgele numara
Rastgele numaraları.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte rastgele telefon numaralarını arayacağız. Ama ondan önce bu videoya 75 like bekliyoruz.
75 like bekliyoruz. Artık futbolla yaşam, Abdülkadir'le Futbol Yasin Krallığı, Murat Kara ve Üsküdar Futbolları da abone olun.
Evet arkadaşlar, bu kanallara abone olup like attıysanız videoya başlayalım. Öncelikle 0541. Bu arada arkadaşlar arayacağımız tüm numaralar İstanbul numarası.
Efendim?
Çünkü İstanbul'da 15 milyon kişi var. Oradan bir sürü kişi çıkabilir.
Eymen oraya götürüyor tabii.
Önceki videoda anneannemin evinde aramıştık ve Emrullah, ben ve Üsküdar aramıştık. Bu sefer Eymen de var ve Abdülkadir'in evindeyiz.
Yusuf Kerem
Biraz sessiz konuşun.
Evet arkadaşlar 0
birden yok oldu.
Sessiz konuşun.
0541
568
68
23 3 34.
28
23 34.
20.
Çalacak mı? Bence çalar.
Çaldı.
Çalıyor.
Alo. Siz kimsiniz?
Seni.
Seni aradı.
Acaba bizim numaramızı biliyor mu?
Evet. Engel.
Görüyor ama sonra engelleriz merak etme.
541.
O uşağım diyen adamı arıyor.
Evet arkadaşlar aradık ama kapattı.
Yok yok. Uşağım
Çünkü korktu bebek o.
Evet.
Bebeğin ne olacak?
644 25 34.
Bebeğin ne olacak?
Ne oldu?
Çaldı.
Balık verin uşağım.
Arkadaşlar yine çalıyor. Çalıyor.
Alo.
Alo uşağım.
Ben bakkaldan arıyorum da. Sizin çocuğunuz
300 lira borç yazdırmış.
bizim cipsleri çalmış, o yüzden de 300 lira borçlu. Hani bize dondurma verecektin?
Alo.
Abla. Hani bize dondurma ısmarlamıştın? Niye bize vermiyorsun? Kapat.
Arkadaşlar 3 kere aradık. Üçünde de üst üste çaldı.
Alo.
Biz bakkaldan arıyoruz.
Tamam, buyurun.
Sizin çocuğunuz var ya.
Benim çocuğum yok.
Senin yeğenin diyorum ben, çocuğun mu dedim?
Evet, çocuğum.
Senin yeğenin yeğeni.
Benim yeğenim kim?
Senin yeğenin biri o yüzden de bizim bakkaldan cipsleri çalmış. Ben seni aradım.
Beni niye aradın? Benim kim olduğumu biliyor musun?
Evet.
Kimim?
Sen Recep Tayyip Erdoğan'sın.
Hı, tamam.
Kardeşi misin?
Hı.
Hı hı.
Senin adın ne?
İsmet İnönü mü?
Kapattı.
Gel gel gel.
Yallah hemen engelle.
Keşke adın deseydin ki Einstein mi?
Arkadaşlar tüm numaraları engelliyoruz çünkü sonradan arayabilirler. Sonra da geçmişten sileceğiz ve kimse görmeyecek aradığımızı. 0541 369 28 34. Elma engellediğimiz bir numarayı arıyoruz. Yani eskiden bir kere, yani arkadaşlar bir kere daha aramışız.
PUBG oynuyor musun?
Alo.
PUBG oynuyor musun?
Sen kimsin?
Ben senin ebenim.
Ha?
Eben. Ebe. Küçük aksilikler oldu. 5 dakikamızı almadı.
Evet.
Dur, göstereyim.
Yani o video gözüküyor. Ben bu da çok. Yok mu?
İlk defa. Sen yazarsan böyle olur.
E ne yapayım, rastgele numara arıyoruz nasıl olsa.
Aa,
İlla hepsi çıkacak diye bir şey yok.
Çıkacak.
Çaldı. Ne diyecek acaba?
Tek sende. Bugün tek bana.
Seni
Alo. Ali ben. Alo. Sen İstanbul'da mı yaşıyorsun?
Ay.
Yok.
Nerede?
Pazarcık'ta yaşıyorum. Pazarcık'ta.
Ha?
Pazarcık'ta yaşıyorum.
Pazarcık mı?
Mı yaşıyorsun söyle.
Adın ne senin?
He?
Senin adın ne?
Ne diyor?
Adın ne? Adın. Ad. İsim.
Adım Döndük Kedi.
Döndük ama ya. Oğlun var mı? Var.
Kapattı.
Hemen engelledim.
Ben engelleyelim ki sonradan bize sıkıntı çıkartmasın.
Sonra geçmişte sileceğiz.
Aç aç.
Kim?
Kim? Cevapladı.
Arkadaşlar numara geldi. Sahneni arayarak. Sahnemi arayarak.
Hakaret ettiniz. Karakola şikayet etmeye gidiyorum. Polisle siz uğraşıyorsunuz. Bak dur, inanmıyorsanız durun. İnanmıyorsunuz.
Engelledim. Kim bu? Taner.
Taner.
Engel.
Dur bir. Taner.
Emrah çabuk çabuk WhatsApp sil bunu. WhatsApp'tan sil bunu.
Dur bak.
Arkadaşlar bu bizi polise şikayet edecek.
Dur bakalım Taner kim? Benim amcam olabilir ha.
Şikayet. Tamam, o poliste sıkıntı falan olabilir. Tamam, bu videoları biz uğraşırız. Polislere konuşuruz falan.
Bilmem.
Polis deriz ki biz yapmadık. Bizim suçumuz değil.
Bizi polise şikayet ediyor.
O başka birisi yaptı.
Yusuf Kerem konuşmasın.
Biz polisi de engelleriz, ne olacak? Arkadaşlar bu videodan sonra haberlere çıkabiliriz. O yüzden bu kanala gerçekten abone olmanızı ve like atmanızı istiyorum.
Bir de haberleri çıkartırsak eğer
Evet.
110
bilgi verin.
Çıkarsanız benim
Arkadaşlar 112'yi de engelleyeceğim.
Dur.
yapmak için.
Emrah şu an o Taner adlı kişisi şu an diyor ki yani şu an polis diyordur ki 0530 işte o numara.
Dur çalın. Tamam sadece.
Tamam, alo diyeceğiz. Sadece hep alo diyeceğiz.
Ama bazen başka bir şeyler diyeceğim.
O kadar çok kişi aradı ki
Başka bir şeyler diyeceğim.
Tek Emrullah konuşsun.
En sonunda o diyeceğiz. O da bir şeyler diyeceğiz.
Yasin ara.
Alo.
Alo.
Efendim?
Sen kimsin?
Siz kimsiniz?
Ben bakkalım.
Nerede bakkal?
Götünde. Şimdi sen bakkaldaki cipsleri çalmışsın.
Anlamadım.
Neden böyle bir şey yaptın? Bize 300 lira borçlusun.
Ha evet öyleyim.
Göbeği aldı.
Ya bak kabul ettin. Şimdi seni polise şikayet edeceğiz.
Şikayet edersin sen beni. Ben seni bu numaradan şikayet edeyim de. Benim telefonumu arayamazsın.
Ya bizi şikayet edecek. Hemen engelle.
Hemen engelle.
Diğer numaraların hepsini de engelle.
Arkadaşlar Emrah sen niye polis dedin? Sen polis dedin. <laughs> Niye öyle bir şey dedin?
Tamam sadece alo diyeceğiz. Bu sefer sadece alo diyeceğiz.
Alo?
Emrah başımıza büyük bir şey arkadaşlar. İki kişi bizi polise şikayet ediyor. Şu an haberlere çıkacağız.
Arkadaşlar ben
Sonra da numaranı ama Emrah bize bir zarar gelmez.
Nasıl biz? Bizim resmimiz yok onlarda.
Evet.
Ama Emrah en azından şey bir şey var. Bizim konumumuzu bilmiyorlar.
Evet.
O yüzden başımızda dertte değil. 81 ile ilgili arayacaklar.
Ha, o 112 bizim konumumuzu biliyor.
ama biliyor ama.
Nasıl biliyor? Bir dakika dur, konum açık mı? Aa, kapı kapı.
Açık.
Konumumuzu bilmesinler.
Konu açık olunca ne oluyor ki? Konu mı biliyorlar?
Evet.
Kapanınca bilmiyorlar yani.
Aradığımız kişi de biliyor mu? Arkadaşlar şu an büyük ihtimalle orada.
Ben biraz
Kapı. Kapı bizi şikayet eden kişidir. Bizi şikayet eden kişidir o.
Engelle.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Büyük bir başımıza bela aldık. Bu video 75 like atın ve kanallarımıza da abone olun.
75'te 155 yaptım ama.
Evet arkadaşlar.
Allah.
Kapı kapı kapı. Evet arkadaşlar.
Telefon kapat.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.